Dude, I tried to shoot him.
Fransa'da Amsterdam-Paris seferini yapan hızlı trende silahlı saldırı düzenleyen teröristin yolcular tarafından etkisiz hale getirildiği an amatör bir kamera tarafından işte böyle görüntülendi. Elindeki Kalaşnikof tipi tüfekle çevreye ateş açan Fas asıllı saldırgan üç Amerikalı yolcu tarafından etkisiz hale getirilmiş, olayda üç kişi yaralanmıştı. Arras kentindeki tren istasyonunda polis ekiplerince yakalanan yirmi altı yaşındaki Eyüp El Hazani'nin radikal gruplarla bağlantısı olduğu düşünülüyor. Olayda yaralanan Amerikalı asker Spencer Stone, Lille kentinde tedavi gördüğü hastaneden taburcu edildi. Trendeki yolculardan İngiliz iş adamı Chris Norman da saldırganın yakalanması için Amerikalı yolculara yardımcı oldu.
Okay. I saw
A K kırk yedi olduğunu tahmin ettiğim, yani makineli tüfekli bir adam gördüm.
A forty-seven. Anyway, it was uh, some.
Bu yüzden de ilk tepkim yerime oturmak ve saklanmak oldu.
Uh, so my first reaction was to sit down.
Daha sonra bir adamın bir Amerikalının git onu yakala ve bir diğer Amerikalının da bunu yapmaz mısın dostum ya da öyle bir şey dediğini duydum.
And I heard another American say, "Don't you do that, buddy," or something like that. I, I think that's it.
Dolayısıyla da bunun bir takım olarak hareket etmek için tek şansımız olduğuna karar verdim.
Perhaps it was really the only time or only chance.
Teröristi yakalama görevini üstlendim.
And try to take over uh, the terrorist.
Üç Amerikalıyla onlara yardımcı olan İngiliz yolcu ağır silahlı saldırganı etkisiz hale getirerek daha kötü bir trajediyi önlemiş oldu. Dört kahraman yolcu cesaret madalyasına layık görüldü.